Salam dostlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft Pocket Edition sıfır nokta on üç nokta sıfır yeniliklerini inceleyirik. Olacaq bu. Deysə başla. Dostlar, bu videoya e, cəmi iyirmi like gələr. iyirmi like. Kanalım yenidir. iyirmi çekiyorum, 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 özümü çekiyorum. Acımda çekiyorum, dişlerim sapsarı saralmış. Bu videoya iyirmi like gəlirsə çox sevinirim və yeni bir Minecraft hakkında video çekerim. Altta anlanım gördünüz. Haydi başlayalım. Oh. Obli. Şimdi bir bunu düzəldelim. Onu ne yaptık la? Optimizasyondan. Demek arkadaşlar, ee, demek Ender taşı gelmiş. O zaten vardı. Ben neden koydum ki? Vardı zaten. Bir e, eşya basınç plakası, bir basınç plakaları, redstone, bu neydi onun adı? Redstone meşalesi, şalter, yanıp sönen ışık taşı, kapılar. Bu kapı zaten vardı. Bu kapı yoktu. Bu beyaz odundan. Bu aslanların kaldığı yerden, bunu bilmiyorum. Sonra müzik nota bloğu gelmiş. Bekleyin. Işık için e, güneş paneli gelmiş. Düğmeler gelmiş. Hani bu ip bağlıyorsun ya, böyle uzanıyor. Bir yere bağlıyorsun, keçince T N T koyuyorsunuz filan filan. O gelmiş. Sonra tuzak chest'i gelmiş. Bunların ne farkı var? Ee, hani chest'in ağzını görüyorsunuz ya, burası. Uzun beyaz yerin. Onun kenarı kırmızı. Bunu ise buraya koymuşum, kendin survival serisi çekeceğim. Bunun buraları ise e, sarı gibi. Ancak onunki kırmızı, mor gibi. Gördünüz mü fark? Sonra tavşanlar gelmiş. Ana ne kadar. Ne konuşuyorlar bu? İşte sesi böyle geliyor. Gördüğünüz gibi sesi böyle geliyor. Eti pişince böyle oluyor. Derisi de ara bir çıkıyor. Görün rabbit haydi. Cooked rabbit gelmiş. Sonra başka başka ne gelmiş? Başka tavşan yumurtası gelmiş. Zaten tavşan olunca görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi sülalece göçülüyorlar. Bakın elinize de carrot alınca hepsi buraya geliyor. Havuç alınca hepsi buraya. Canlı. Sen bununla seviş. Ana çocuklar olacak. Seninle sen seviş. Sen yanlış kaldın. He, za yanlış kaldı. Ana tavşan geldi. Fit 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 fit. Lan sen ne geliyorsun? Sen ne geliyorsun? Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kadar. Bitti. Bütün hepsi bu kadardı. Ee, bitti artık. Yeni bir survival serisi çekeceğim. İsterseniz yani ben game mode'dan eşyaları alıp o sandığa koydum. Game mode'a geçtim. Bu videoyu çekmek arkadaşım bana söyledi. Şu an yanımda ama konuşmasına izin vermiyorum. Konuşmasın.
Ama konuşacağım bir defa.
Aa, bu kadar arkadaşlar. Beğendiyseniz like atın. Beğenmediyseniz atmayın. Hoşça kalın. Abone olun. Olmazsanız da olmayın. Ancak like atın. Hoşça kalın.